Merhaba Bodrum Gündem takipçileri. Bugün şu anda tezdeyiz. Evet, yanlarına doğru yaklaşalım. BODTO Kürek Şenliği'ndeyiz. Bodrum Ticaret Odası. Saniye. Yaklaşmaya çalışıyorum bir yandan. Bodrum Ticaret Odası Halikarnas Kürek Kulübü İşbirliği'nde. Daha önce Ticaret Odası'nda bunun biliyorsunuz sürpriz toplantısına gitmiştik. Çok keyifli bir kürek şenliğine ev sahipliği yapıyor Ticaret Odası. Ercan abi geçme. Evet. Yanaşıyorlar. Evet, hangi grup birinci? Yanaşan mı?
Açıktaki.
Açıktaki mi? Peki, bekleyelim onları da.
Bravo ekip. Bravo. İşte bu. Çok iyiydiniz. Çok.
Sağlı sollu yanaşıyorlar. Gösterelim şöyle. Bravo. Şu an yarışmanın birincisi de yanaşacak.
Bravo. Bravo ekip. Tebrikler beyler. Bravo.
Bulunduğum alan şu an hareketli olduğu için. Şu an birinci diğer tarafa geçiyor. Yanaşacak mı oraya bilmiyorum.
Bravo.
Arkadaşlar karşıya mı yanaşacak? Kıyıya mı çıkacaklar?
Doğaya rağmen.
Yürümek çok zor ama şöyle bir geçelim bakalım. Evet, Bodrum Ticaret Odası Halikarnas Kürek Kulübü işbirliğiyle yapılan şenlik sabah saat dokuzda başladı. Buradan elde edilecek olan gelir de Bodrum Sağlık Vakfı'na bağışlanacak. Ee, son bir yarış kaldı. Sabah dokuzda bir yarış yapıldı. onda biraz önce yapıldı. Ee, iki yarışları daha var galiba. Bütün bunların bilgilerini, detaylarını Kürek Kulübü Derneği Başkanı Celal Bey'den öğreneceğiz. Hangisi birinci? Hangisi birinci oldu?
Cansular.
Bunlar mı? Evet, Bitez. Evet, Bitez birinci olmuş. Biz sonradan geldiğimiz için hemen duygularını. Evet, galipler burada. Evet, çok tebrik ediyoruz. Canlı yayındayız. Buyurun hemen alalım heyecanınızı. <laughs> Haydi Cansu gel, canlı yayındayız.
Ya gerçekten ben mi?
Şöyle.
<laughs> Ya çok güzel bir deneyimdi. Hala da çok heyecanlıyız. O yüzden nefes nefeseyiz. Başta ekibim ve Bitez Rowing ailesine, sonra da desteğini benden hiç esirgemeyen canım aileme çok çok teşekkür ediyorum. Etkinlik için de Halikarnas Küre'ye teşekkürlerimi iletiyorum.
Peki kaç metre yaptınız siz?
bin metre yarış yaptık. Startımız hafif ilerideydi. bin metre yarışımızı da sağlıkla bütün ekipler bitirdik. O yüzden ekstra mutluyum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Evet, ekip mutlu. Şimdi onların heyecanını da biz size aktaralım. Evet, derneğin başkanına doğru gidiyoruz. Bize bugünkü etkinliğin detaylarını aktarsın. Evet, uygunsanız canlı yayındayız Celal Bey. Bir iki uygun musunuz? Şöyle oturduğunuz yerden de olabilir. Rahatsız olmayın. Ben şöyle nasıl arzu ediyorsanız buyurun, şöyle mikrofon sizde. Oturun lütfen, hiç rahatsız etmeyelim sizi de. Çok tebrik ediyoruz. Çok başarılı bir etkinliğe ev sahipliği yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Daha önce de detaylarını aktarmıştık ama anımsatalım. Bugün niçin buradayız? Etkinliğin detaylarında kaç yarışmacı var? Ödül nedir?
Bodrum Ticaret Odası ve Halikarnas Kürek İşbirliği ile düzenlenmiş bir yarış. Yarışın bütün geliri Bodrum Sağlık Vakfı'na devredilecek olduğu gibi.
Burada şu anda yirmi iki tekne, seksen sekiz sporcu var. En uzakları Süper, Kocaeli Sümer Spor'dan geldiler arkadaşlar. Buradan Bitez Rowing'den geldiler. Bir de Halikarnas kürekçilerimiz var. Ve Bodrum Ticaret Odası'nın, BODTO'nun üye firmalarından gelmiş olan, bizde bir aydır kürek antrenmanı yapmış olan yeni kürekçiler var.
Onlar da açıldı mı?
Onlar da sabah yarıştılar. Dört tekne, iki kadın, iki erkek olarak, karma ekipler olarak yarıştılar. Tabii yarış bu. Biri birinci oldu, biri ikinci oldu. <laughs> Ama onların kürek sporunu sevdirdik. Kürek sporuna devam edeceklerinin sözünü verdiler. Bu yarış da onları perçinledi bir, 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 bir derecede. Yani acemi de olsa, üç kere de antrenman yapmış olsa yarış heyecanı, biz espri olarak gazozuna yarış diyoruz ama sinirler gergin, yüzler asık, suratlar bembeyaz, yarış heyecanı <laughs> sonuna kadar sürüyor.
Yine de bir de heyecan yaptılar diyorsunuz.
Hem de nasıl? Çok güzel oldu.
Peki e, Bodrum'da e, yaklaşık kaç kişi kürek yapıyor? Bu konuda bir bilginiz var mı? Bodrum Kaymakamı Sayın Mustafa Çit de geldi bu arada.
Bu, Bodrum'da dört, dört kulüp var şu anda aktif. Üçü federe. Ee, kaç sporcu olduğunu bilmiyorum. Biz çok kalabalığız. Eskiden başlamış olduğumuz için.
Siz kaç kişisiniz diye soralım.
Biz e, yazın yazın sekiz yüz kişi, kışın altı yüz kişiyiz.
Bayağı kalabalıksınız.
Kalabalığız. Günde yetmiş seksen kişi indiriyoruz suya.
Çok tebrik ediyorum. Bu sizin en büyük hayalinizdi.
Teşekkür ederim.
Geçmişten gelen muhabbetinizden biliyorum.
Evet. Evet. Yani bunu on sene önce düşünsem hayal edemezdim.
Evet, konuştuğumuzda
yedi senedir burada bu işi yapıyoruz. altı tane dört çifte teknemiz var. Her gün dolu. İlk bu işe, bu işe başlarken bana demişlerdi ki burası Bodrum, sabahın köründe kimse kürek çekmeye gelmez demişlerdi.
tembeldir dediler değil mi?
Şimdi sıra bekliyorum insanlar kısa güneş doğarken kürek çekebilmek için. Ben de mutlu oluyorum bu insanlara, bu işi sevdirdiğim için.
Ne mutlu size. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim varlığınız için.
Sayın Mustafa Çit de geldi. Bodrum Kaymakamı. Önümüzdeki mavi tişört beyefendi. Rica ederim. Efendim o zaman bir saniye ben de gelim ama uygunsanız şöyle mikrofonu size versem mümkünse. Efendim nasılsınız, iyi misiniz? Bodrum sabahı keyifli güzel bir yerde.
Teş- teşekkür, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Vallahi çok güzel. Ben de e, e, kürek yarışmalarını burada ilk defa izliyorum Bodrum'da. Müthiş, müthiş. Hava da güzel. E, zaten denize girenler var. E, yarışmacılarımız dedik. E, gerçekten de e, e, yani müthiş başarılar gördük. Herhalde devam edecek e, bugün.
Yani öğlene doğru bir ödül töreni var bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, evet, evet.
E, deniz sporları Bodrum'a ayrı bir yakışıyor, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Deniz, e, işte dağ, e, işte e, o o şeyi villaları ne bileyim hepsi beraber yakışıyor. Yakışıyor Bodrum'a.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Evet, tamam, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, şimdi yarışın bir tanesi bitince şöyle göstereyim.
Evet. Ekipler çok mutlu, çok heyecanlı. Bu da en son gelen ekipti. Onlardan da küçük bir konuşmak isteyen olursa bir demeç alalım. Merhabalar, canlı yayındayız Bodrum Gündem. En son siz mi bitirdiniz ama helal olsun, vazgeçmediniz.
Merhaba.
Buyurun, alalım düşüncelerinizi.
Son değil, sonda, sondan ikinci.
Sondan ikinci mi?
Evet.
Evet.
Bravo. Nasıl, nasıl geçti?
Eğlenceli, zor. Yani keyifliydi.
Uzun süredir mi kürek yapıyorsunuz?
Evet.
Ne kadar yıldır?
Üç yıldır.
Buradan başladınız.
Ee, yok biz Kocaeli'den geliyoruz.
Ha, siz Kocaeli'den gelen ekipsiniz.
Kocaeli. Evet.
Evet evet.
Peki oranın deniziyle buranın arasında fark var mı?
Fark var.
Dinliyoruz.
Burası daha
Mikrofonu uzatabilirsiniz. Evet.
yani burası daha keyifli, güzel, daha tuzlu bir su. Ee, ama kürek çekmek her yerde keyifli zaten.
Ee, suyun farklı oluşu kürek çekmenizi zorlaştırıyor mu?
Ee, sadece biraz daha rüzgar aldığı için burası dalgalı olduğu için bir tık daha zor ama e, yani biz ona da deniz küreği sonuçta alışkınız dalgaya da.
Deniz küreği.
Çok bir farkı yok. Ortam çok güzel sadece.
Evet.
Bodrum'a ilk kez mi geliyorsunuz kürek çekmeye?
Üç senedir geliyoruz biz.
Evet.
Hı hı.
Her yıl geliyoruz.
Yabancısı değilsiniz.
Üç, yok evet evet üç senedir
Evet.
Peki, çok teşekkürler.
geliyoruz.
Tebrik
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Evet, hanımlar oldukça yoğun ilgi gösteriyorlar kürek sporuna. Şimdi Celal Bey haklı, sabahın köründe özellikle daha güneş tepeye çıkmadan bu sporu yapanlar geliyorlar. Çünkü güneş çıktığında çok zor oluyor güneşin altında kürek çekmek. Evet, şurada tanıdık bir dost gördüm. Bakalım kendisi de küreğe meraklı mı? Merhaba Şermin Güvençer, nasılsınız? Şöyle canlı yayındayız. <laughs> Şöyle mikrofon, eşinizi mi arıyorsunuz?
Kocamı ko- kocama e, evet kocama başarılar dilemek için geldim. E, mutluyum, gururluyum.
Siz, siz yapmıyor musunuz?
Ben seyrediyorum. Seyretmeyi tercih ediyorum.
Eşiniz uzun zamandır yapıyor bu işi.
Evet, altı yedi sene oldu. Bayağı da iddialı.
Mutlu mu bu işi yaparken? Sabah erken kalkıyor mu?
Hem de çok. Evet ve geç kalmıyor.
Kalkmayan adam.
Yani en önemlisi o. Geliyor koştur koştur.
Peki, çok teşekkürler.
Hmm, geldik.
Ne yapıyorsunuz?
Önce geldik kız.
Vallahi iyi yapmışsınız.
Ablamlarla geldik.
Geliyorum şimdi yanınıza. Evet sevgili dostlar, bir yarış daha var. Eğer hani e, kürek yarışı da nasıl oluyor? Gelmişken denize hem gireyim hem de böylesi güzel bir etkinliğe, böylesi güzel bir şenliğe tanık olayım istiyorsanız Bodrum Belediyesi Engelliler Plajı'nın olduğu yerdeyiz. Evet dostlar, canlı yayındayım. Hadi duygularınızı alalım.
Ee, tabii.
Şöyle ama mikrofonu siz tutun, ben de sizi çekebilirim.
Bu yaklaşık üç aydır kürek yapıyorum. Bu benim ilk yarışımdı.
İlk üç aydır.
Evet, üç aydır yapıyorum. BODTO sayesinde böyle bir fırs- Efendim?
Ticaret odası üyesisiniz. Ticaret odası üyesi olanlar.
E, yok değiliz. Biz yap, e, amatör olarak başlamıştık. Daha sonra keyifli bir şekilde Fatih hocamız sayesinde biraz daha hırsla ve e, spora daha iyi sarılmakla onunla birlikte e, yarışlara da başladık ufak ufak. E, bu bizim ilk yarışımızdı. Bu takım birlikte bu takım olarak. Onların da ilk yarışıydı. Çok, dört antrenmanla geldik diyelim aynen. E, çok keyifli, çok keyif aldık. Biraz zorlandık, çatışmalar oldu. E, evet, çıkışta bir çarpışma yaşadık e, diğer İzmitli takımla.
Çarpıştınız mı? Çarpışan siz miydiniz?
E, orada bir ufak tempo kaybettik fakat bırakmadık. E, yine tamamladık, geldik işte o şekilde.
Siz kaçıncı oldunuz? İkinci mi?
Dört ya da aynen gördüğüm kadarıyla dördüncü olmamız lazım. E, o şekilde.
Peki hanımefendiye de verelim, bir de kendisini dinleyelim ama beni suyun içine çekmeden <laughs>
Yonca.
<laughs> Tamam, geldim.
gelebilirsiniz. Tamam. Teşekkürler. Buyurun tanıyalım, dinleyelim.
Merhaba. Ben Yonca, ekibim burada. Zaten Mali ile konuştunuz.
Mali ile konuştum. Ekibin kalanı burada mı?
Aynen.
Bakalım, onları da gösterelim. Peki şimdi sizi dinleyelim.
E, Son dakika kurulmuş bir ekibiz biz. Ee, öbür ekipler haftalardır çalışırken biz tatildi bilmem neydi geldik. İşte e, öyle çektik geldik, mutluyuz, ilk şeyimiz, yarışımız.
Peki bu Bodrum daha önce kürek çekmiş miydiniz?
Yok yok, yani hiçbirimiz daha önce kürek çekmedik. Amatör, ya ben eski voleybolcuyum ama onun dışında hiç <laughs> kürek kürek.
Peki e, ilk kürekle tanıştığınızda ne hissettiniz?
Ya ben ya voleyboldan çok farklı bir kere.
Zorlukları ne?
Hani ya bu neymiş, koldan herhalde omuz çalışıyoruz dedik. Hiç alakası yok. Tamamen bütün vücudu çalıştıran yani inanılmaz bir spor. Ee, te- sadece tek bir hareket olmasına rağmen o kadar farklı yönleri var ki yani bir takım sporcusu olarak gerçekten hani inanılmaz bir deneyim benim için ve hayatımın sonuna kadar yapacağım bir şey. Yani çok mutluyum bu sporla ve Fatih Hocam'la tanıştığım için. Bu şekilde.
Peki Fatih Hoca'yı da çağıralım aslında, bir de ondan bir iki cümle alalım.
Fatih Hocam.
Fatih Hocam sizi de alalım. Herkes sizin adınızı söylüyor. Hadi sizi de tanıyalım.
Evet ya.
Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim, tanıyalım sizi. Mikrofon sizde, buyurun.
Fatih Gökşen, Bitez Rowing'in yöneticisiyim. üç yıldır buradayız. Bitez Koyun'da. Ee, iyi bir ekibimiz var. İyi çalışıyorlar. Kulüp aidiyeti çok iyi. Hepsi hırslı. Ee, idmanımız da iyi yapınca e, başarı da geliyor.
Kaç üyeniz var?
Yaklaşık bizim yetmiş üyemiz var ama kırk kişi kışın hiç bırakmadan devam ediyoruz.
Bravo.
Yazında yüz kişiyi buluyoruz diğer şehirlerden gelenlerle.
Küreğe başlamak isteyenlere ya da başlamasını istediklerinize ne önerirsiniz?
Öncelikle ee, çok güzel bir spor. Vücutta her yeri çalıştırıyor. Kürek sporu deyince insanların aklına kolla çekilen bir şey spor dalı diye akla geliyor ama Aslında yüzde yirmi yedisi kol. Geri kalan altmış üçü olduğu gibi e, bacak, üst bacak, alt bacak, ayak bileği, kalça, sırt, omuz, her yeri çalıştırıyor.
Bütün beden.
Onun için de e, yapılacak en güzel sporlardan biri. Hem denizin üstünde ruhi bir e, aktivasyon, hem de vücut olarak da sportif aktivasyon. Herkese tavsiye ederim.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Evet, keyifli bir alan. Yapanlar mutlu. Hem hobi hem spor hem de çok güzel denizde iç içe olduğunuz, mutlu olduğunuz bir alandasınız.
Daha geniş katılımlar olur. Şimdi e, ödül törenimize geldik. Kategoriler vardı biliyorsunuz ve kategorilere göre e, ödül alanlar. Kendilerini e, kategori bazlı olarak buraya davet edeceğim. Ve Sayın e, BODTO Başkanımız Mahmut Bey'i buraya davet ediyorum ödüllerini vermek üzere.
Oo, süper.
Sabahki ilk yarış dört çifte erkekler kategorisinde beş yüz metrelik parkuru ikinci olarak bitiren takımı buraya davet ediyorum. İsimlerini okuyacağım. Benim Melamet, Dil, Dilgam Aslanov, Barış Demirkan, Özgen Özyurt, Erdem Gelecek.
Bravo ekip. Başkanım böyle bakar mısınız? Başkanım. Böyle bakabilir misiniz?
Arkadaşlar arkadan
Köpek nerede?
Şimdi dört çifte erkekler kategorisinde beş yüz metrelik parkuru birinci olarak bitiren takımı okuyorum. Evrim Doğu, Hakan Bozkurt, Can Çetinkaya, Hakan Kasırga, Arzu Akçiçek.
Arzu'dan sonra.
Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz ekibe. Şimdi dört çifte kadınlar kategorisi beş yüz metrelik parkur ikinci olarak tamamlayan ekibi okuyorum. Hafize Yılmaz, Ayşegül Korkmaz, Kader Erdeniz, Cevriye Erçetin, Lale Ülgen. Lale Hocam. Lale, Lale, İlhan Bey, İlhan Bey sizi davet edebilir miyiz acaba? İlhan Bey, İlhan Bey, ödül törenimize onurlandırır mısınız?
Öyle mi? Ne yapıyoruz şimdi? Ben uzak kaldım. Tamam. Ben dağıtıyorum. Evet. Lale.
Teşekkür ederim.
Kader. Hafize Yılmaz. Bravo. Ayşegül Korkmaz.
Çifte kadınlar kategorisi beş yüz metrelik parkuru birinci olarak tamamlayan ekibi çağırıyorum. Aslı Bedir, Yeşim Hancıoğlu, Eylem Erdemir, Bilge Aktaş, Elif Uluülke. Şimdi saat ondaki yarışımız e, dört çifte kadınlar kategorisinde bin metrelik parkuru üçüncü olarak tamamladılar. İsimlerini okuyorum. Valerian,
Ee, Sayın, Sayın Kocadon, biz şöyle geçelim, bu arada bir röportaj yapalım, pardon. Böyle alayım ben. Evet, mikrofon sizde. Çok güzel bir etkinliğe ev sahipliği yaptınız. Bugün de e, BODTO Kürek şenliği oldu, güzel oldu. Buyurun, söz sizde.
Ee, ah, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Buyurun, canlı yayındayız.
E, galiba Ocak ayındaydı Celal Bey geldi, değişik bir şey yapalım dedi. E, biz de biliyorsunuz değişik böyle aktiviteler yapmayı çok severiz Bodrum Ticaret Odası olarak. İşte Lelek Yolu'nun mesela bunun en iyi örneğinden birisidir. E, kürek yarışması yapalım dediler. E, Bodrum Ticareti üyelerle arasında. Bizim de hoşumuza gitti bu. E, esas da bunun güzel tarafı da burada gel, elde edilen gelirin de Sağlık Vakfı'na bağışlanmasıydı. Yani tabii ki e, Bodrum Ticaret'in kürekte ne işi var diyoruz ama bazen böyle güzel toplumsal olaylara biz de e, destek veriyoruz. Olay böyle gelişti. E, şu anda galiba seksen sekiz tane yarışmacısı varmış. E, yarışan e, kürekçi vardı. Bunların bir kısmı ticaret odası üyeleri, bir kısmı da kulüp üyeleriydi. Güzel bir etkinlik oldu, değişik oldu. E, kürek sporu Türkiye'de Osmanlı'dan bu yana yapılıyormuş. Bayağı e, en az yüz yirmi yüz otuz yıllık bir geçmişi var. Biraz önce Celal Hocam'dan da konuştum. Mesela Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ilk e, branşları kürekmiş. Çok enteresan. Yani böyle bu kadar eski bir e, kürek yapılan bir ülkede küreğin biraz kıyıda köşede kalması üzüldük. E, Bodrum'un iklimi de uygun, denizi de uygun. Umarım bizim de vesilemizle Bodrum'da küreği sevdiririz.
Bunu geleneksel hale getirecek misiniz her sene?
E tabii yapacağız, yapacağız. Delek yürüyüş yolları nasıl artık geleneğe bağlasak umarım bunu da devam ettiririz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Buyurun.
Kolaylıklar diliyoruz. Evet, Bodrum Ticaret Odası Başkanı Mahmut Serdar Kocadon da verdikleri e, katkıyla e, yüz yıl aşkın süredir bu topraklarda yapılan, bu denizlerde yapılan kürek sporunu Bodrumlulara sevdirmek, tanıtmak adına bu yıl ilkini gerçekleştirdikleri Halikarnas Kürek Kulübü ile birlikte bugün bu yıl ilkini gerçekleştirdikleri kürek şenliğini geleneksel hale getireceklerini dile getirdi. Evet, e, uzun bir sertifika ve şey töreni olacak, kupa töreni olacak çünkü farklı dallarda, farklı e, metrelerde yapılan bir yarış vardı. Katılımcılar da e, ödüllerini alıyorlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.